Önerge üzerinde söz talebi Sayın Ali Kenanoğlu'nun. Buyurun.
Sayın Başkan, Sayın Vekiller, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Tabii bu madde internet sitelerinin yayınladıkları içeriklerin doğruluğu, bütünlüğü ve erişebilirliğini sağlanmış şekliyle iki yıl süreyle muhafaza edilmesine yönelik. Yani altıncı madde bununla ilgili. Yani internet siteleri ellerindeki verileri iki yıl boyunca saklayacaklar. Daha sonra mahkemeler bunları isterlerse verecekler ve mahkeme süreci ne zaman sona erecek o zamana kadar da ellerinde tutacaklar. Esasında maddenin e, içeriği bununla ilgili. Tabii burada e, iki yıl süre uzun bir süre olarak bir maliyeti var tabii bu işin. E, diğer taraftan da mahkeme süresi ne kadar sürer e, o da belli değil. Bu anlamıyla e, maddenin kendisi problemli. Esasında tabii e, maddeye takılmadan ifade edersek kanunun kendisi problemli, yani sadece madde değil. E, çünkü dezenformasyondan bahsediliyor. Dezenformasyona baktığımız zaman işte ya, bilgi çarpıtma deniliyor. Yanlış bilgiyi yayma üzerinden e, ele alınıyor. Şimdi bu konuda e, tabii bugünlerde, bugün de e, altı sekiz Ekim Kobani e, protestolarının yıl dönümünde e, aklıma şöyle bir şey geldi. Bir e, Rus, Rus kökenli Fransız yazar Vladimir e, Volkov şöyle ifade ediyor bu dezenformasyonu. E, zaten Fransızca bir kelime bu dezenformasyon. E, kamuoyunu etkilemek ya da bir gerçeği gizlemek için kasti ve ekseriyetle de örtülü biçimde yayılan yanlış haber. Ve bunu diyor dört tane belirtisi var bu, bu işin. Bir, herkes aynı şeyi söyler. Yani bu yalanla ilgili e, bunun kalıcı olarak akıllarda kalmasını sağlamak için herkes aynı şeyi söyler. Aynı yalanı tekrar eder. İki, sorunu bir yönüyle e, ilgili bombardıman yaparken e, diğer yönleriyle ilgili hiçbir bilgi vermezler. O, o kısmıyla hiç ilgilenmezler. Üçüncüsü, bir tarafın yaptığı her şeyi iyi, diğer tarafın yaptığı her şeyi kötü olarak gösterirler. Dördüncüsü, bir görüşün kabul edilmesi kolektif saplantı haline gelir. Şimdi Kobani e, davasını takip edenlerdeniz, yani biz milletvekili arkadaşlarımızla grup olarak takip ediyoruz zaman zaman. Orada nasıl bir dezenformasyon ve bu dezenformasyon üzerinden e, H D P'li siyasetçilerin, özellikle Kürt siyasetçilerin nasıl hedef alındıklarını görüyoruz. E, ilginç bir şey var tabii, yani orada e, Kürt siyasetinden gelen arkadaşlara da ayrı bir muamele tabi tutuluyor. Yani öyle bir şeyde e, bir e, Türk siyasetçi olarak e, tanık olduğumu da ifade etmek istiyorum. E, orada şimdi bu olayı sürekli yayma konusu bahsediliyor ya, sürekli aynı şeyi tekrar etme. Yani bunun dezenformasyon olduğunu söylüyoruz. Şimdi bakıyoruz, o zaman bu dezenformasyonları kim yapıyor? Şimdi aynı başlığı atan gazeteler. Şimdi bu, bu başlıkların hepsi aynı gazeteye ait.
Şimdi şurada bakıyorsunuz, bir güne ait değil bu, bir gün örneğin. Başka bir gün aynı gazeteler aynı yalanı hepsi birlikte sıralamışlar. Aynı başlık, değişen bir şey yok. Köşe yazarları aynı köşe, aynı başlıkla yazdıkları yazılar bunlar. Yalan haber, tamam mı? Ee, bu başlığı da aynı. Yani köşe yazılarının, bu yazarların başlıkları da aynı başlık üzerine ve konu da aynı konu üzerine. Yine başka bir gün, e, ya burada üç tane daha var böyle yani. Ve bunu girdiğiniz zaman çok daha fazlasıyla var. Yani yalanı üretip bu yalan üzerinden aynı başlığı yapan havuz medyasıdır. Ve bu yalanların muhatabı, mağduru da şu anda bir bütün olarak muhalefettir. Özellikle de partimiz e, bunun muhatabı. Ve bunun en e, belirgin özelliği de Kobani e, protestolarıdır. E, sabah da e, öğlenleyin de tartışıldı burada. E, partimizle alakalı bir şey söylenmedi denildi ki biz Kandil'e laf söylüyoruz filan denildi. Ama şu anda bizim arkadaşlarımız yargılanıyor. Ve yarın da dava, dava devam edecek. Bugün de dava devam ediyordu. E, haftada dört günde dava devam ediyor. Ve bizim arkadaşlarımız yargılanıyor. Ve bir bütün olarak gizli tanık dedikleri uydurma hikayelerden, uydurma yalanlardan ibaret e, bir yargılama sürüyor. Ve bu yargılamanın tümü de, ama siz havuz medyasına baktığınız zaman e, tümüyle o yalanları gerçek gibi sunan ve hepsinin aynı şeyi tekrar ettiği bir süreci işliyoruz. Dolayısıyla eğer bir dezenformasyondan bahsediyorsak bu dezenformasyonu tümüyle yapan iktidar ve iktidar e, yandaşlarıdır. E, bütünüyle yaptıkları da e, gerçek bilgiyi ve hakikati karartma üzerinedir. Zaten Türkiye'de Türkiye'de bir yasa var. Yani bu konuyla ilgili olarak şu anda beş bin altı yüz elli bir sayılı yasa zaten internet ortamında yapılan yayınların düzenlemesini yapıyor ve bir bütün olarak bir sansür.
Tamamlayın sözlerinizi.
Şimdi bu beş bin altı yüz elli bir sayılı yasaya muhatap olanlar kimler? E, muhalefet, bütünüyle muhalefet. Yani burada e, iktidara yönelik herhangi bir söz söylendiğinizde, bir laf söylendiğinde bütün internet siteleri, bütün bununla ilgili sosyal medya hesapları ve kişilere karşı yaptırım uygulanıyor. Cezai yaptırımlar uygulanıyor. Ancak muhalefete karşı, özellikle de H D P'ye ve H D P milletvekillerine karşı sosyal medyada, internet ortamında yapılan hakaretler, yalanlar, iftiralar, tehditler, bütün bunlara karşı herhangi bir şey yapılmıyor. Bizim kadın milletvekili arkadaşlarımıza ağza almayacak hakaretler, bizlere, eş, eşlerimize, çocuklarımıza, ailemize yönelik o, e, hakaretlere yönelik sözlere ilişkin mahkemeye başvuruyoruz. Mahkemeler dahi bunları bir yorum olarak nitelendirip ceza vermiyor. Ama biz bir laf edersek hemen bizim milletvekilliğimizi düşüren, dokunulmazlığımızı kaldıran sonuca evriliyor. Bütünüyle derdiniz hakikatleri karartmaktır ancak hakikat